Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den İsrail'e yeni doğalgaz teklifi. Doğu Akdeniz'de İsrail'in ürettiği doğalgazın Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılmasına yönelik arayışlar, bölgesel gerilim nedeniyle yavaş ilerlerken, Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de dahil olacağı proje geliştirmeye çalışıyor. Dünyada yer alan habere göre Avrupa Birliği, İsrail ve Mısır'ın Haziran ayında İsrail ve Mısır gazının Mısır'da kurulacak sıvılaştırma tesisleriyle L N G olarak Avrupa'ya ihracatına yönelik mutabakat zaptı imzalamasıyla Doğu Akdeniz gazının Avrupa'ya Türkiye üzerinden itilmesine yönelik proje üzerinde konuşmalar yavaşladı. İsrail tarafı bu anlaşmanın Türkiye ile olan doğalgaz işbirliği arayışlarına engel olmayacağını söylese de, mevcut gaz miktarı açısından Türkiye projesine uzun vadeli bakılmaya başlanacağı yönünde yorumlar yapılıyor. Diğer yandan İsrail'in bölgede gaz arayışlarını hızlandırmasıyla olası yeni keşiflerin bu projeyi de etkileyeceği belirtiliyor. Türkiye'de uzun sürenin ardından Doğu Akdeniz'de tekrar gaz arayışına başladı. Bu kez sondaj gemisiyle başlayan çalışmalarla Türkiye'de bölgedeki varlığını gösteriyor. Avrupa beş milyar metreküp gaz istiyor. Türkiye ile İsrail arasında doğal gazın Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınmasına yönelik proje bazlı resmi bir görüşmenin olmadığı kaydedildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Nisan ayında İsrailli gazetecilere Türkiye'nin bu işbirliğine istekli olduğunu ve enerji alanında büyük bir işbirliği potansiyeli gördüklerini belirterek Türkiye'nin tavrını açıklamıştı. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de dahil olacağı bir projeyle Doğu Akdeniz gazının Avrupa'ya boru hattı aracılığıyla eriştirilmesi konusunda uzun zamandır zemin yokluyor. Ne var ki Mısır'da sıvılaştırma yapılarak Avrupa'ya gaz sevkinin iki bin otuz vadeli olarak planlanması bazı işaretler veriyor. Bu yolda İsrail'in gazının da eklenmesiyle bir iki yıl içinde Avrupa'ya halen üç milyar metreküp seviyelerde olan Doğu Akdeniz'den gaz ihracatının beş milyar metreküpe çıkmasına Avrupa'nın yeterli görebileceği yorumları yapılıyor. iki bin otuzda Avrupa'da diğer alternatif kaynaklara bağlı olarak gaz talebinin artmayacağı döneme giriş olarak bakılıyor. Ayrıca Kıbrıs Rum kesiminde bulunan sıvılaştırma tesislerine de bazı şirketlerin yatırım yapabileceği, Doğu Akdeniz'de batılı ülkelerin şirketlerinin çıkardıkları gazları bu ülkede sıvılaştırarak Avrupa'ya nakletmesiyle de ilave bir kapasite oluşturmasının mümkün olduğu vurgulanıyor. Bütün bu projelerin doğalgaz fiyatlarındaki gelişmelerle de bağlantılı olacağı vurgulanıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.